Bülbül gibi pür oldu cihan nağmelerimden, nağmelerimden. Gel servi revan, re mi fa re mi do re, gel gonca dehan, si do re mi re do si, gel kaşı keman, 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 aman gel. Hiç bu vefa görmedim, ol verdi terimden, verdi terimden. Gel servi revan, re mi fa re mi do re, gel gonca dehan, si do re mi re do si, gel kaşı keman, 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 aman gel. Nerme eyleyemez sen gidili yari eğer ki, yari eğer ki. Gel servi revan, re mi fa re mi do re, gel gonca dehan, si do re mi re do si, gel kaşı keman, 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 aman gel.